Buraları çek. Buralar bak komple hepsi bu taraf bozuk.
Besleme yapsın.
Evet, bugünkü ziyaretimiz e, Şanlıurfa'nın e, Kısas beldesine gelerek gerçekten bu yolları e, gördüğümüzde içler acısıdır. En azından burada e, minibüs kardeşlerimizle bir yolculuk yapalım dedik, ha, bir deneyelim dedik. Sağ olsun yollar ne durumda olduğu göz, göz önünde ve kardeşlerimiz yaptığı, kazandığı paralar zaten yakıttan bir şey kalmıyor. En azından e, araçların içinde yapılan mesraf, mesraf bu yolların, bu sıkıntıların, buyurun şöyle yola bir bakar mısınız? Böyle bir, bir yolu var mı Şanlıurfa'da ve Türkiye genelinde? Yani Şanlıurfa'nın içinde, şehir merkezinde yapacakları hizmetler en azından bu ilçemize şöyle bir bakar mısınız? Şu yollara bir bakın. Bu kardeşlerimiz kazandığı paraları tümünü yatırımla araçlara yatırıyorlar. Yani yazıklar olsun. Böyle bir hizmet böyle görülmemiş. Sözü karde değerli kardeşime bırakmak istiyorum.
İsmimi açıklayayım mı?
Açıklasın.
Ben Mehmet Çapkı efendim. yirmi yıldır bu işle uğraşmaktayız. altı aydır bizim yolumuzu böyle kazıp bıraktılar. Arabalarımız çok masraflı araba. Her biri beş yüz milyarlık araba. Çalıştığımızı da biz tamire verik, lastiğe verik vesaire gibi tamir, tamirden hiç çıkmıyor yani. Bir burası güzeldir. Bizim tur attığımız bölge bir buçuk kilometredir. Yani bir buçuk kilometre nedir yani?
Hangi belediye
Biz imkanımızla yine yaparız.
hangi belediye buraya bakıyor?
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi. Haliliye'ye bağlıyız. Yani altı yedi aydır kazdı gittiler. Köylü toz, toprak içinde kaldı. Arabalarımızı temizleyemiyoruz.
Su sıkıntısı var mı burada?
Su sıkıntısı çok. Bugün de Mu- Muharrem ayıdır yani. Muharrem ayının içindeyiz. Adamlar köyün içinde oturanlar, vatandaşlar su bulamıyor. Yani Kerbela gibi oldu.
Evet, bugün Kısas beldesine uğradık. Gerçekten şu andaki manzarayı baktığımızda Şanlıurfa'mıza ve Haliliye ve Kısas beldemize böyle hizmet yakışmayacağını sizi değerli kamuoyuna sunuyorum. Acaba Şanlıurfa'ya böyle bir rezalet var mı? Böyle bir hizmet var mı? Haliliye Belediyesi'nde sürekli hizmetini şu şekilde yapacağız. Şu anda gözlerimizi tozdan, dumandan bile geçemiyoruz. Lütfen Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkanı, Haliliye Belediye Başkanı şöyle bir göbek olabilir mi acaba?
Türkiye'nin neresinde var? Şu park aylardır aylardır durmuş, hizmet bekliyor buradaki çocuklarımız, gençlerimiz ama maalesef şimdiye kadar böyle bir hizmet görülmedi. on bine yaklaşık bir nüfusu olan bir e, beldemiz ama e, hizmeti yollarımıza baktığınız zaman gerçekten e, Kısas beldesine yakışmayacak bir durum. Bir an önce yetkiler harekete geçmelerini istiyoruz. Peki buralarda hiç belediye başkanı, Haliliye Belediye Başkanı falan geliyor mu?
Yok, hiç gelmedi.
Ancak sadece seçimde seçime geliyorlar değil mi?
Evet. O seçimden seçile okula gelip gidiyorlar.
Ondan sonra artık inşallah sizler ve büyüklerimiz artık seçimde nasıl bir karar vereceğinizi siz iyi biliyorsunuz.
Bakın mesela buralara. Geçen bu yolu muhtar çekti, kaldırdı, boşalttı. Bu yolu boşalttı, asfaltı kaldırdılar. Aa, bak böyle bıraktı gittiler. Bu dört beş gündür böyle böyle bir şey yok. Hep mahalle toz toprak içinde.
Maalesef kısasa getirip buraya terk edilip gidiyor.
İlle, e, çevredeki illerden, e, e, kasabalardan biz bu hayvanlarımız, köpeklerimiz toplanıp maalesef e, barınak yetkililerine sesleniyorum. Lütfen gelip buradaki rezaleti, buradaki köpek, buradaki hayvanlarımıza bir el atmalarını istiyoruz. Çünkü şu anda baktığımızda Kısas'ın her köşesinde şuralara bir bakın. Oralara her tarafta e, köpekleri, hayvanlarımızı bırakmışlar. E, böyle zor durumda, onlar da zor durumda e, bu sıcakta e, yatmaktadır. Onları bir an önce yetkililer bir e, Kısas beldesine on bin nüfuslu bir şehire gerçekten yakışmayacak bir yollarımız var, parklarımız var. Taşlara bir bakın, esnaflarımız ne durumda. Yani şu anda bile biz, biz burada geçerken bile tozdan, dumandan bile geçilmiyor.
Kadar Allah'ın yani günü varsa gece gündüz fark etmiyor. Tık edi kesin. Tarih arıza günü bildirirler ama köyden yok. Bu şeyleri de yukarı alırlar telleri. Borcu olanı kesiyorlar. Kalkan iyice milletin şey bırakıyorlar. Yani bu kadar olmaz. Yani P K K mıdır, terörist midir bunlar ben anlamadım.
Yani bu yollar falan peki hiç iletmediniz mi?
Yol, yolları muhtara söyledik. Muhtar dedi ki e, ya sıcak asfalt yapacaklar. Sıcak asfalt yapacaklar.
Bizde on bin, yaklaşık on bin nüfus geldiğimizde yollarımıza bir yanda bir yol, bir yanda park sıkıntısı, bir yanda TEDAŞ ile ilgili olan sıkıntılar, bir yanda e, su sıkıntısı, esnaflarımızla, kardeşlerimizle bir araya gelerek gerçekten yollara baktığımız zaman e, biraz önce yaptığımız çalışmalarla gerçekten Haliliye Belediyesi'ne ve Şanlıurfa'mıza yakışmayacak bir harekettir. Ben buradan Sayın e, Haliliye Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Lütfen buraya gelin, buralara bir bakın. En son ne zaman geldiniz? Seçim zamanı mı geldiniz? Ne zaman geldiğinizi bir açıklar mısınız?
Buradaki vatandaşlarımızla görüştük. Gerçekten söyledikleri kelimeler gerçekten e, şahsımız olarak boğazımızda kaldı. Yani böyle bir Haliliye Belediyesi'ne böyle on bin yaklaşık nüfus be, beldeye hiç kesinlikle yakışmayacak bir yollar. Bu sıkıntıları ne zaman çözülecekini merak, merakla bekliyoruz. Kardeşime, sözü kardeşime bırakıyorum.
Valla e, başkanım, sizin de dediğiniz gibi Kısas on bin nüfuslu bir e, önceden belde şimdi mahalle oldu.
Evet.
Şu anda devletten istediğimiz e, Y S, yani yol, su, elektrik.
Buyurun. Tamam.
Üçü de hiçbir şekilde burada yok. Ve elektrik faturalarımız geçen ay cami avlusuna atılmış. Ne saatleri okunmuş, ne bir şeylere bakılmış. Düzenli yatıran insanları, saatlerimizin hepsi dışarıda, içeride de değil. Biz TEDAŞ hekimlerine ne kimseyi vurmuşuz, ne kimseyi dövmüşüz, ne kimseyi buradan kovmuşuz. Ama ne elektriğimiz var, ne yolumuz var, ne suyumuz var. Hiçbir şekilde buraya bakılmıyor.
Şimdi bu e, tam sekiz aydır bu kazı, bu kazının temelinde yatan nedir? Bu kazının ya, temelinde yatan bundan tahminen on günü, on günü, on yıl önce kısasta haberlere de çıktı. Hatta onun haberini yine ben yapmıştım Kanal Urfa'da.
Evet.
Bir sel baskını oldu.
Evet.
Çekçek tarafından gelen aşırı yağmurlar nedeniyle köyümüzün girişinde değirmen ve ikametler var. Oraya baskınlar, su baskını oldu. Onun sebebi de altyapının yetersizliği.
Yetersiz.
Ama şimdi yapılan öyle bir şey ki ben bunu zaten ihaleyi verdiklerinde alan firmayla da konuştum, yetkilileriyle de konuştum. Halen de köyde de çalışmalar devam ediyor. Dedim kardeşim siz buraya kanalizasyon borusu mu yapıyorsunuz, atık su borusu mu yapıyorsunuz? Şimdi eğer kanalizasyon veya atık su borusuysa bu kullandığınız borular bizim bin dokuz yüz yetmiş sekizde, seksende ve doksan ikide belediye olduğumuz dönemde yerel belediyemiz tarafından kullanılan borularla birleştirmeniz gerekiyor. Ki hem kanalizasyon ihtiyacını görsün hem atık suyu kullansın götürsün. İkisini beraber götürsün. Yani artı ayrı ayrı masrafa gerek olmasın. A B D'de olmaz, bize verilen ihale şartnamesinde biz boruyu çekeceğiz bırakacağız. Tamam. Çekecek bıraksın. Peki siz bunu nereye bağlayacaksınız? Nereye bağlayacaksınız? Nereden bunu geldi? Çekçek yolundan geldi. İşte Kızıltepe Karaali yolundan su baskını geldi. Orada birleştirildi. Oradaki kanalizasyon nereye bağlı? Gene köyün şebekesine bağlı. Gene köyün şebekesi. Artı bir sizin bağlantı yeriniz buradan da dışarıya çıkış yeriniz noktanız yok ki. O zaman buna gelin. Düşündüğüm gibi yapalım.
Yapalım.
Yapın.
Evet.
Yok, kabul etmediler.
Kabul edelim.
Adamlar şimdi sonuçta bu şu ba- bağlantı gibi görünen boruların nerede noktalandığı, nereye akışın meylinin olduğunu bilmiyoruz.
Peki mezarlığa biraz önce söylediğimiz gibi ben mezarlıkla ilgili çok üzerine düşüyorum. İnsanlara zaten ölüsüne olmayan say e, e, dirilere zaten hiçbir zaman e, saygısı olamaz. Bunu defalarca Büyükşehir, özellikle mezarlıklar bölümü zaten Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ve en azından buradaki e, Kısas Belediyesi'ne Haliliye Belediye Başkanı e, söylediğimiz gibi lütfen bir gelin bir Kısas Belediyesi'ne, bir ilçelere inin. Sadece Şanlıurfa merkezine değil, sadece asfalt yapmak değil, sadece muhtarlara talimat vererek afiş astırmak amaç değil. Amaç hizmet budur işte.
Amaç budur. Hizmet budur. Hizmetin en iyisini yapın budur. Sadece afiş asmakla, muhtarlarla, muhtarlara talimat vermekle yetmiyor. Lütfen yani ölülerimize sahip çıkalım. Nasıl iyisiniz?
Allah razı olsun.
Hacı abi zaten şeftalileri almış vitamin bir şekilde.
Sağ, sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Merhum Turgut Özal'ı hatırlıyorsan.
Ha.
Allah razı olsun.
Ha, ha. Giden bizim bizim partimiz de.
Partizdir.
Ha, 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 ya.
O yüzden te, o zaman bir daha desteklerinizi isteriz.
İnşallah, inşallah.
Eskisi gibi güçlü bir şekilde Anavatan Partisi
Bir çıkar yol arıyor zaten.
İnşallah, inşallah, inşallah.
aynısı aynısı gelecek.
İnşallah.
Ölmezsem.
Allah uzun ömürler versin. Ne emir gençsin.
Yok be, yok, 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 yok.
Bu şeftali, bu vitamini yerken böyle bir ziyaret edelim bir
Hacı.
İyiyiz inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Var mı isteğiniz? Böyle bir yol olamaz.
Böyle olur mu?
Böyle bir yol olamaz.
Bu Türkiye'de Kısas bir, bir köydür, bir köy.
Böyle hizmet olamaz. Evet.
Bu Türkiye'de hep biz Kürt'ten Arap, biz Türk'ük. Hep.